Move I made was to Galatasaray.
Sanırım en çılgın transfer hikayesine sahibim.
It's like surreal what happened.
Aston Villa'dan Galatasaray'a.
Got Graeme Souness put a bid in for me that triggered a clause in my contract, one point five million.
Orada olanlar gerçeküstüydü. Graeme Souness, Villa'ya bir buçuk milyonluk serbest kalma maddemi ödeyebileceklerini söyledi ve beni davet etti.
Come and have a look. Got off the plane. My wife was eight months pregnant.
Gel ve ortama bak dedi.
Kevin, my agent, Kevin was with me.
İstanbul'a gittim. Uçaktan indik, eşim sekiz aylık hamile.
Walked plane, got to the passport control. Graham's there, meets me, shakes my hand.
Menajerim Kevin yanımızda. Graham pasaport kontrolünde
Two supporters pick me up.
That's the way.
bekliyor.
That's the way you do it.
Geldi ve elimi sıktı.
He's there.
Sonra iki taraftar beni aldı, bagajları beklediğimiz alanın üzerinden taşımaya başladı.
Graham was there. Two supporters picked me up, carried me across the baggage hall. five thousand supporters in the baggage hall, Galatasaray fans, all singing my name, carried me out, put me in a car.
beş bin Galatasaray taraftarı bekliyordu ve hepsi benim adımı bağırıyordu. Beni taşıyarak bir arabaya bindirdiler.
fifty of them have picked the car up.
elli kişi arabayı havaya kaldırdı ve yirmi beş metreyi havada gittik.
twenty-five yards down the road in the stadium, lifted the car up. I was in the car on my own.
Arabada tek başımayım.
My wife was gone.
Karım ve menajerim içeride kaldı.
I think it was a
What is going on?
Dedim ki neler oluyor burada?
What is, yeah, it was like, it was like a soap.
Sonra otele dinlenmeye gittik.
They didn't until they see me play.
Ardından Graham bir yerde antrenman yaptıklarını ve bana da gelip izlememi teklif etti.
<laughs> Anyway, they took me to the hotel. Right, let's show you the properties the next day.
Otobüsle Ali Sami Yen stadına gittik.
Let's have a look round. My wife had a look at the properties, nice properties.
Graham bana gel ve izle dedi. Ekip antrenman yapıyordu.
Yeah, eight months looking over the Bosphorus.
Bana da bir tane antrenman kıyafeti verdiler.
Right, massive villa. Didn't tell me they were twelve million dollars to buy in nineteen ninety-five.
Sahaya doğru yürümeye başladım ve bu sesler de ne diye düşünmeye başladım.
He said, there's some nice houses. Yeah, they'll do.
Çünkü stadyumda binlerce taraftar vardı ve ben karşılarına antrenman kıyafetiyle çıkıyordum.
They're twelve million. They can afford to buy it. So then I go, Graham says to me, come on, come and just have a training. We're having a training session.
Başkan hemen elime dev bir bayrak tutturdu ve stadın etrafında koşup bayrağı sallamamı söyledi.
Yeah. Anyway, we go to the, the bus was under the at the Ali Sami Yen Stadium.
İnanın o an bunu yapmak reddetmekten daha kolaydı.
So Graham says, just come down.
Henüz sözleşme imzalamayı bırak, görüşme bile yapmamıştık.
Lads training. So when I got there, he went, guess
Bayrağı alıp koşmaya başladım ve geri döndüğümde Adnan Polat omuzunda paltosuyla beni karşıladı ve şöyle dedi.
He stitched you up.
onto the pitch.
Dean, eğer bir sözleşme yapmazsak problem olabilir.
What's that noise? Bit of a noise. Got anyway, when I